Lazio karşısında Zorbay Küçük işaretini verdi ve maç başlıyor Kadıköy'de. Oğuz orta şansı arıyor. Şimdi orta geldi. Duran'dan önce son anda müdahale gelişine. Şut şansı dışarı gitti. Szymanski topun başında, on dördüncü dakikadayız. Oosterwolde de kaleci Provedel'in önüne geldi. Szymanski kale sahasına doğru. Savunmaları karşılamıştı Duran'dan dışarıya. Şimdi Bartu. Bartu vurdu. Top yana ağlara gitti. İrfan Can Kahveci topun başında, yine altı oyuncu. İçeride Fenerbahçe'de İrfan Can iyi orta geldi, Provedel. Şimdi gelişine Szymanski bir kez daha vurdu, yine Provedel. Yine ceza sahası dışı. Yine Szymanski, Provedel çeliyor. İrfan Can. İrfan Can iyi orta geldi, top dışarıda. İlk yarının sonunda kornerde gole yaklaşıyor Fenerbahçe. Top az farkla dışarı gitti ve ilk yarıyı bitiren düdükte geldi Zorbay Küçük'ten.
E,
Szymanski'den pres. Guendouzi hata yaptı. Şimdi En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri'den ortaya İrfan Can ve gol! Yine baskı, Fenerbahçe bir kez daha baskı üzerinden kazanılan topla golü buluyor. Asist Yusuf En-Nesyri, gol İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe Lazio karşısında bir sıfır önde altmışıncı dakikada. Brown onu geçmeye çalışıyor. Brown şimdi yaptı ortayı. En-Nesyri kaldı önünde. Yusuf En-Nesyri önü kapandı. Fred, Fred vuruyor kaleci. Mandas. Noslin yerde. Oosterwolde bozdu onu. Mert çıkaramadı. Top kaybı Pedro şimdi. Pedro. Pedro onun şutunda takım arkadaşına çarparak dışarı gidiyor top ve out.